All night. All day. All night. All day. All night. All night. What the fuck?
Orçun MTF'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orçun. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Clash Royale diye bir oyun. Telefondan oynanıyor. Eğer bilgisayardan oynamak istiyorsanız BlueStacks diye bir zımbırtı var, program var. Onunla bu şekil girebiliyorsunuz bilgisayardan. Biraz bu oyundan bahsedeceğim. Yeni çıkan bir oyun. 1-2 hafta oldu çıkalı. 1-2 hafta olmasına rağmen 10 milyon bir indirilmesi var. Oyunda Clash of Clans'tan bir alıntı var. Ama farklı olarak bunda kartlar var. Şu şekil kartlarınız var. Oynadığınızda, kazandığınızda size sandık veriyor. Ya gümüş sandık veriyor ya altın sandık veriyor. Bir de ücretsiz sandıklarımız var. Bunların da süresi var. 2 saat 39 dakika yazıyor mesela. Bir de taç sandığı var. Bu taç sandığı da kazandığınızda mesela karşı tarafta 3 tane kule var. 2 tane yan kule, bir tane ana kule. O kulelerden kaç tane patlatmışsanız o oyunda bu taç 10 tane kapsülü var. Doldurulma yeri var. O kuleden mesela bir tane patlattıysanız o kapsülden bir tane doluyor. O oyun boyunca 3 tane patlattıysanız o kuleden, ki ana kuleyi patlatınca bütün kuleler patlıyor. Bu taç sandığa 3 yük birikiyor. 3 saat sonra bu yükler çıkacak. 10 yük biriktirdiğinizde bu sandığı bekletmeden açabiliyorsunuz. Oyunlardan kazanabileceğiniz sandık sayısı 4. Gümüş sandıkları 3 saatte açabiliyorsunuz. Altın sandıkları da 8 saatte açabiliyorsunuz. Bir de nadir sandıklar var vesaire filan var da dükkandan bakalım onlara. Mesela burada kartlar var. Bu kartlar oyunda şu altınınız var. Bu altınla bu kartlardan alabiliyorsunuz. Aynı zamanda hazine sandığı almak istiyorsanız normal para yatırıp hazine sandığı alabiliyorsunuz. Büyülü sandıklar mesela şu büyülü sandık 12 saatte açılıyor. Süper büyülü sandık bana hiç denk gelmedi. Kaç saatte, herhalde günler sürer onu açmak. Bu şekilde mesela fazladan kartımız var. Şurada 8 tane kart, oyunda 8 tane kart kullanabiliyorsunuz. Tetris gibi düşünün. Tetris gibi bu kartlar aşağıda sırasıyla çıkıyor. Yani sırasıyla demeyeyim de rastgele çıkıyor. Rastgele de herhangi bir kart size çağrılıyor. Şu kartları seçtiğinizde oyun boyunca bu kartlar rastgele size denk gelecek.
Eğer bunlardan birini kullanmak istiyorsanız aşağıda kullanmadıklarınızdan kullana basıp bunlardan herhangi birisiyle yer değiştirebiliyorsunuz. Kartlar da sıradan ender ve destansı olmak üzere 3 sınıfa ayrılıyor. Destansılar en zor çıkanlar tahmin edebileceğiniz gibi. Bulunacak kartlar da şu şekilde gösteriliyor. Ben şuradan bir arenaları göstereceğim. Şu şekil arenalar var. Eğitim kampının 7, ilk başta 7 maç yapıyorsunuz. Eğitim kampını tamamlıyorsunuz. Bir daha geri dönüşü yok. Ondan itibaren sırasıyla birinci arena, ikinci arena vesaire vesaire gidiyor. Arenalardan mesela birinci arenaya girmişseniz şu aşağısındaki kartlar çıkabilme ihtimali var. İkinci arenada bu şekil bütün arenaların altında çıkabilecek kartlar gösteriliyor. Arena değişimi de kupalarla oluyor. Kupa mesela benim 825 var. 800. Şu üçüncü arenanın açılması 800 kupa gerektiriyor. Dördüncü arena için 1100 kupaya ihtiyacım var. Bu kupalar da kazandığınız veya kaybettiğiniz maçlara göre artıp azalıyor. Maksimum 30 kupa geliyor bir maç kazanırsanız. Kaybederseniz de maksimum 20 kupa gidiyor diye biliyorum. 26. Şimdi girdiğimizde belki yenilebiliriz. Onda daha iyi anlaşılır. Ama ne yaparsanız yapın 4 kupa garantiniz var. Yani bir maç aldınız, bir maç kaybettiniz, 4 kupa kârdasınız o maçtan. Buradan da bunu unutmayın arkadaşlar. Buradan başarılar şeyine giriyorsunuz, sayfasına. Bu sayfada 2, 4, 5 tane göreviniz var. Bu görev mesela TV Royal. Bunu birazdan göstereceğim. TV Royal'de Royal oyun izleyerek size free XP ve şey veriyor. Taş zımbırtısından veriyor. Toplayıcı 30 kart topla. 30 kart toplayınca mesela ikinci yıldızı açacağım. Şu XP ile şu şeyi alacağım. Taşı alacağım. Bu şekil bu görevleri yapın. Zaten 5 tane görev var. Klasik. Yani yapabilirsiniz küçük görevler. Bu arada XP nasıl arttırılıyor ve level atlanıyor onu bir göstereyim, geri geleyim. Şimdi şöyle. Bu kartlar çıktı diye size başka bu kartlardan çıkmama ihtimali yok. Bu kartlardan bir daha çıkacak. Atıyorum. Şu oklardan mesela. Bu oklardan 18'e 20 diyor bakın. Bende 18 tane var. 20 daha, yani 2 tane daha olursa 20 yapıyorum ve bunu yükseltebiliyorum. Bu yükseltme esnasında Size XP veriyor. Yükselttikten sonra size XP veriyor. O şekilde level atlayabiliyorsunuz. Ama sadece kullandığınız kartları level atlatırsanız siz level alamazsınız. Kullanmadığınız kartları da level atlatmanız lazım sizin level alabilmeniz için. Zaten oyuna girdiğinizde göreceksiniz. Level pek önemli bir şey değil bu oyun için. Zaten maksimum 12 level var bildiğim kadarıyla. Şuradan bir klana geleceğim. Bu klan çok önemli arkadaşlar. Ne yapabiliyorsunuz bu klanda? Konuşabiliyorsunuz. Normal hepsinde olduğu gibi. Ama en önemlisi şu kart zımbırtıları. Bağış yapma ve kart isteme. Mesela ben kart istedim. Hangi kart istedim ben? Gösteriliyor mu burada? Görebiliyoruz mu la onu? Tamam, tamam. Geç. Ben ne zaman kart istedim lan sizden? Her neyse, ben kart istediğimde de şu şekilde gösteriliyor. Klandaki arkadaşlarınız size bağış yaparak, mesela atıyorum bende bu karttan var. Ben bağış yaptım. Maksimum 2 tane yapabiliyorsun. Bu karttan bağış yapıyorsun. Bağış yaptığında sana altın veriyor. Öyle bedavaya bağış yapmıyorsun. Bağış yaptığında oyun sana altın veriyor. Karşıdakine gidiyor bağış yaptığın kart. Aynı şekilde mesela atıyorum siz de şunu level atlatmak istiyorsunuz. Bakayım, bir tane kartım eksik. Mesela bunu level atlatmak istiyorum. Hemen geliyorum buraya. Kart isteğe tıklıyorum. Tak, hemen geliyor. Bunun da 4 saat 45 dakika bekleme süresi var. 8 saat diye biliyorum. Ben 4 saat önce tıklamışım herhalde. Mesela şuna bir bağış yapalım bak. Bak. Gitti. Hem XP veriyor hem altın. Mis. Bedava. Hem de kullanmadığım kartta. Güzel. Buradan da TV Royal şeyi izliyorsunuz. Hani harbi baba, bu oyunda baba adamları izliyorsunuz. Adam baksana 11. seviye yapmış bütün hepsini. Ne güzel savaşacak. Onları izleyebiliyorsunuz. Ben bir savaşa gireyim. Hatta bir tane sandık açayım. Bu sandıklardan da gümüşlerden altın, kart, bir kart daha. Normalde şansa göre şey de çıkabiliyor. Şu taştan. Taştan da çıkabiliyor. Büyük ihtimal altından çıkacak o taş. 7 saat sonra. Bir savaşa girelim.
Bu arada oyunun sesini ayarlayamadım ya. Sıkıntı var bilgisayarda. Sürekli hata verip duruyor. Bu oyunu oynarken size bir taktik vereyim. Adamın kart çıkarmasını bekleyin. Öyle beklerseniz, çünkü hemen çıkarırsanız sıkıntı. Gidiyor burada kalenin önünde savaşarak hem kale vuruyor sana hem onların adamları. Ama adam güzel oynadı. Bu şekilde aşağıda oyun başında da tarif ettiğim gibi 4 tane kartımız var. Rastgele geliyor. Burada sonraki çıkaracak kartı gösteriyor. Bu şekil sürükleyerek de konumlandırıyorsunuz. Mesela yakın dövüş. Kullanacağınız kartları kart sayfasına bakarak şey yapabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Yakın dövüş olarak gösteriyor, ne kadar vurduğunu gösteriyor. Ben şimdi burada tarif etmeye kalkmayayım çünkü oyuna ben de yeni başladım. 2-3 gün falan oluyor aşağı yukarı. Ben de kafama göre takılıyorum. Böyle önden yakın dövüşçü gönderiyorum. Arkada uzak dövüşçüler. Öndeki tanklarken arkadakiler patır patır indiriyor. Bu şekil oyun. Karşı taraftakini şunu söyleyeyim. Karşı taraftakini beklemek önemli. Çünkü adam buradan da adam gönderebilir. Buradan da sen hemen lapırt diye şuradan adam çıkarırsın. Adam buradan adamını bir gönder şu şekil. Oradan adamını bir gönderir. Apışıp kalırsın. Ondan sonra böyle kıra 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 zaten ana kuleyi aldı mı rip ölüyorsun direkt. Adam bayağı güçlü çıktı Rıza Baba. Adam bayağı güçlü çıktı. Ya zaten öylesine girdiğim bir oyundu. Büyük ihtimal yenileceğim. Ejderi de çıkartmak istiyorum. Adam bayağı güçlüymüş ya. Şu kuleyi koyalım artık. Baksana. Yukarıdan alev topları atıyor adam. Yapıştırıyor yani bayağı. İşte abi bir tane bile kule alamadık ki. <coughs> Şu <clears throat> devi de göstereceğim size. Şunları bir knockout etsin. Bu devi çıkarırsanız arkadaşlar, bu dev karşıdaki adamlarla savaşmadan direkt kuleye, bodozlama kuleye giriyor. Mal gibi kuleye vuruyor. Beyin yok. Sadece kas gücüyle çalışan bir eleman.
Yani bunu şurada çıkarsam böyle mal gibi yürürken bunun adamları buna löpürt diye geçirecek. Yani eğer tanklayacaksanız onu koyun. O güzel bir tank. Zaten yenildik. Bir kule aldığı için adam. Bakın mesela eksi 24. 24 kupa kaybetti. Normalde bütün hepsini patlatsaydı 26 kupa mı? Öyle bir şey kaybedecektim herhalde. Bu şekil oyun. Eğer indirirseniz beraber oynayabiliriz. Ben zaten telefondan oynuyorum, böyle ara sıra açıyorum. Zaten öyle fazla da yani ben bunu oynayacağım 7/24 oynayacak bir şey de değil. Çünkü kazanacağın sandık belli, açabileceğin sandık belli. Sandığın süresi belli. Yani öyle zırt pırt oynayabileceğim bir şey yok. Bildirim alıp da oynayabileceğim bir oyun. Eğer yeni başlayacaksanız ve klanınız da yoksa 3 levelden sonra klan alımları başlıyor sanırım. 3 level, aynen 3 levele kadar bekleyeceksiniz. 3 levelden sonra eğer gelirseniz klanımıza bekleriz. Ottoman Bombers böyle bir ya benim arkadaş açtı işte bunu. Bu klanı. Daha İngiliz Türkçesini bilmiyoruz, İngilizcesini koymuş. Böyle bir oyun. Neyse. Ben kaçtım arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve eğlendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer oynayacaksanız da bekleriz. Klanımızı da söyledik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.